Hepinize selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Arkadaşlar, erken saat Premium Live Eventlerini severiz değil mi? Severiz ya valla. Şimdi bak, hiç bilmeyenler varsa bu cumartesi İskoçya'da Clash at the Castle var. Cumartesi saat 9'da, akşam 9'da. Bir gün öncesinde SmackDown var. Büyük ihtimal o da 9'da. Genelde tam saati belirtmiyorlar çünkü Amerika'da Amerika'nın saatine göre banttan yayınlanıyor. Ama biz canlı izleyeceğiz. Canlı takip edeceğiz daha doğrusu. Ben görüntü vermeyeceğim. Şimdiden söyleyeyim. Yani bunu bilin. Görüntü diye bir şey yok. Ben bunu 3,5 sene geçti yapıyorum. Görüntü verirseniz telif haklarından dolayı tak kapatırlar buraları. O yüzden haberiniz olsun. Görüntü yok. Discord'da arkadaşlar toplanıyor. Onlarla beraber izleyebilirsiniz. Bir yandan da beni açarsanız aynı anda aynı şeyleri paylaşmış oluruz. Şimdi öncelikle Clash at the Castle'da 5 maç duyuruldu. Şu an ben bu videoyu çarşamba günü tam izlediğiniz gün çekiyorum. Eğer çarşamba günü izliyorsanız. Bugün atacağım direkt görüntüyü. Videoyu, görüntü ne lan? <laughs> Videoyu bugün atacağım. Ama şimdi size bir soru soracağım. Şu an bu videoyu izlediğiniz gün ve saat itibariyle bulunduğunuz şehirde derece kaç? Çok sıcak. Şu an bak saat 9.12'de çekiyorum ben bu videoyu. 29 derece. Bursa. <laughs> Oğlum dalga mı geçiyorsunuz yani, neyse evet. <coughs> Öyle. Hadi uzatmayalım. Şimdi arkadaşlar, Clash at the Castle'da 5 maç duyurulmuştu. Biliyorsunuz standart şekilde kim kazanacak ve maça hype'ım. 10 üzerinden maçı kaç bekliyorum, bunu da vereceğim biliyorsunuz ki. Hadi bakalım. İlk maçımız, bahsedeceğim ilk maç Bayley Piper Niven WWE Women's Championship maçı. Şimdi burada Piper Niven'ın İskoç kontenjanından buralarda olduğunu tabii ki de bilmemiz gerekiyor. Ancak bana göre Piper Niven düzgün işlendiği zaman zaten ana kemere de oynayabilecek biridir. Şirkette çok uzun süre çok şampiyonluklar kazanabilecek biri olduğunu ben düşünmüyorum ama bir şampiyon olabilecek biridir. Yani en azından bir kemer taşıyabilecek biridir Piper Niven. Hikayede şöyle işlediler. En azından Bayley'e karşı farklı birini görmek benim açımdan güzel bir şey. Zaten Amerika dışında yapılan Premium Live Event'lerin bazıları tadımlık geçerken burada önemli olayların olacağını düşünüyorum ama bu maç o değil. Bu maçta Bayley Piper Niven'ı benim tahminim yenecektir. Çok kısa oldu şu an direkt bu noktaya gelmek. <laughs> Aynen dur yazmadan söyledim. Benim tahminim bu maçta galip gelecek kişi Bayley. Ben Bayley'i tahmin ediyorum. Bayley'nin Piper Niven'ı yeneceğini tahmin ediyorum. İskoçya'da Piper Niven'ın nasıl bir reaksiyon alacağını merak etmekle beraber kazanamayacağını düşünüyorum ama.
Bayley, yani şöyle söyleyeyim, maçla ilgili derin derin analiz yapmanın lüzumu <laughs> yok bence. O yüzden diğer maçlar varken. Beni birazcık sıkmıyor değil ya. Bayley mesela, Becky de şampiyon diye, diğer kemerin şampiyonu da Becky de bir süre önce. Liv Morgan'dan önce. Bakıyorum şey vermiyor bana. Farklı bir şey vermiyor yani. Bayley birazcık böyle hani tipini değiştirdi. Müziği değişti. E ne oldu böyle olunca? Farklı bir şey mi sundunuz? Hayır. Mesela Bayley bana çok sıkıcı bir şampiyon geliyor. Evet, bunu söylemek çok garip. Çünkü uzun yıllardır WWE'de Becky'de, Bayley'de mesela çok iyi işler yaptılar. Çok ön planda olan şeyler yaptılar ama artık bence hani ya doldu ya yeni bir yüz arıyorum. Belki bundan dolayı hani kişisel bir şey bu tabii ki. Sizde daha farklı olabilir durum. Bana Bayley heyecan vermiyor. Heyecan vermediği için de burada gidip Piper Niven kazansın ya da kazanmalı, kazanacak diyemiyorum. Benim bu maça 10 üzerinden beklentim, yani hype'ım, o çok bekliyorum falan değil. 3. Bu maçı 3 bekliyorum. Bu kadar. Yani ekstra bir şey demeyeceğim bu maçla ilgili. İzleyelim, görelim bakalım. Çok böyle derin bir hikayemiz falan da yok sonuçta. Geldik bir diğer derin hikaye olmayan, işte Alba Fyre'la Isla Dawn, Alba Fyre'la beraber zaten İskoçlar onlar. İskoç oldukları için de burada kemer maçında olacaklar. Bianca Belair'le Jade Cargill bir süredir kadınlar tag team şampiyonları. Shayna Baszler'la Zoey Stark da yine bir süredir beraber takılıyorlar. Üçlü bir maçımız var. Triple Threat. Önce şunu yazarak başlamak istiyorum. Bu maçı beklentim tamamen bu. O da Alba Fyre'la Isla Dawn'un mesela performansını merak ediyorum. Ya bir de bir umut. Yani bir o, bir de şey, Bianca ile Jade Cargill arasında bir şey olur mu acaba? Yani bununla ilgili hiçbir ipucu yok şu ana kadar. Hani araları gerilir mi, bir şey olur mu falan. Ya Triple Threat maç olduğu için mesela Shayna Baszler ile Zoey Stark mı alacak diyelim. Alba Fyre ile Isla Dawn'dan birini pinleyerek zaten alabilirler bu maçı. Ya bu maçta kemer eğer el değiştirecekse Bianca Belair ile Jade Cargill'den biri pinlenmez. Pinlenemez. Hani onu pinleyecek kişi, o ikisinden birini pinleyecek kişi buradan olamaz yani. Ha ya da şey olur. Mesela Jade Cargill heel turn yapar. Gider Bianca'ya saldırır. Ondan sonra pinlettirir mesela. Böyle bir şey olabilir tabii. Bu mümkün. Ama normal şartlarda nizami bir maçta bence Bianca ya da Jade Cargill buradan birine pinlenmez. Kemer el değiştirecekse dediğim gibi diğer takımdan biri öteki takımdan birini pinler yani. Ama ben hani böyle bir adım atılacak. Bir şey değişecek. Heel turn olacak. Belki kemer kaybedecek falan. Onun burada olacağını düşünmüyorum. O yüzden ben Bianca Belair ile Jade Cargill'in burada yollarına devam edeceklerini düşünüyorum. Yani iki tane çıtır maç hiç ilgimi çekmiyor. Abi kadınlar maçı olduğu için mi ilgini çekmiyor? Hayır. Benim ne kadınlar maçı var ilgimi çekiyor abi. Rhea Ripley'ler, ne bileyim Charlotte Flair'lar. Hatta buradaki kişiler mesela Bianca'nın maçları bile çok ilgimi çekiyordu benim. Ama şu an kadınlar tag team hiç total olarak ilgimi çekmiyor.
<coughs> Bana göre gerçekten şirketten gitse çok da umursayacağım bir kemer olmaz ama elbette erkeklerde varken kadınlarda da bunun yapılması gerekiyordu. Bakın NXT'de kadınlar North America şampiyonluğu falan bunlar var yani. O yüzden olacak yani, yapacak bir şey yok. Şimdi geldik kalan 3 maça. Şimdi bu 3 maçta bence tatlı maçlar. Intercontinental şampiyonu Sami Zayn Chad Gable'a karşı. Herhalde şurada şu an buradaki 5 maç arasından en hikayesi olan, en yoğun hikayesi, en doğru düzgün hikayesi olan, en uzun süredir de hikayesi olan maç bu maç. Ta kemer Günther'de olduğu günlerden beri Chad Gable ve Sami Zayn bir şekilde oralardalar. Chad Gable denedi, başaramadı. Hatta bir şey diyeceğim ama size. Bak Günther'i yenen iki kişi var aslında. <coughs> İkisi de bunlar. Sami Zayn gerçekten maçı yenip kemeri aldı zaten Günther'den. Chad Gable da ondan öncesinde biliyorsunuz, hatırlarsınız, Count maçını almıştı. Evet, bakarsan sonuçta maçın galibi Chad Gable duruyor yani. Evet, kemeri alamadık. Kemer maçı mıydı o? Kemer maçıydı galiba. Count almıştı. Chad Gable haftalık şovda. Bunlar önemli detaylar şimdi. O yüzden ta oralardan beri aslında bakarsanız 3 aylık falan bir süreç değil mi bu? Tabii 2 ay oldu WrestleMania'ya geçti bile. Yani 3 ay belki de daha uzun süreli bir mevzudan bahsediyoruz aslında. Ve bu da güzel kılıyor işte bu hikayeyi. Bu maçı güzel kılacak. Chad Gable denedi daha önce. Olmadı Triple Threat maçta falan King of the Ring. Şimdi birebir bir maçtalar. Burada önemli olan şey hikayede Alpha Academy. Otis, Maxine, yanında Akira Tozawa bir şekilde böyle Chad Gable'ın etrafında dolanıyorlar ve Chad Gable'dan korkuyorlar. Otis bile döndü dönecek, bir şey yaptı yapacak falan diyoruz, böyle olmuyor bir türlü. Yani Chad Gable'a saldıramıyor. İki seferdir, 2 haftadır böyle bir ucuna kadar gelip yapamıyor. Ucuna kadar gelip yapamıyor. Hatta son Raw'da backstage'de Sami Zayn'e dedi ki Chad Gable olmasa ben bir hiçim dedi. Yani yıllarca yaptığım her şeyde yanımda Chad Gable vardı benim. Bu arada şöyle bir detay vereyim bilmeyenler için. Bunu daha önceden söylemiştim. Chad Gable Otis gerçekten 10 yıl aşkın süredir bayağı yakın arkadaşlar. Ve hani daha böyle genç yaşlarından beri beraber aslında büyüdüler diyelim, öyle söyleyeyim. Genç yaşları, çocukluk değil. Ya bu da zaten kaliteyi artırıyor. Bak her zaman, her zaman demeyeyim pardon, çoğu zaman çünkü her zaman demek yanlış olur. Uso'ların gördükten sonra yani. Böyle akraba, işte abi kardeş, ne bileyim baba oğul, yani aile içi ve çok yakın arkadaş olunan feudlar genelde çok güzel oluyor. Yani işin içinde onlar varsa. Ve şu an Otis çok kritik bir rolde bu feud'da. Uso'ları gördük, rezaletti. Bak Uso'ların WrestleMania maçı var, rezaletti, o yüzden her zaman demiyorum, çoğu zaman diyorum. Böyle mevzuları. Sami Zayn, ya ben bir kere bu maçı kaç bekliyorum şunu söyleyeyim. Ya hikayesi en güzel maç olduğu için ben 8. 8 diyorum bu maçı ama Ya şimdi hep şey var aklımda. Ulan hani burada mesela Sami Zayn kazanır mı? Sami Zayn kazanırsa Chad Gable ne yapacak? Money in the Bank'e mi gider? Bence çok yanlış olur. Bak, Chad Gable'ın şu an bu feud'dan kaybedip Money in the Bank'e gidip ana kemere oynayacak olması eğer Money in the Bank kazanırsa falan bence doğru. Bence Chad Gable öncelikle bu mid card şampiyonluğu Intercontinental almalı. Ama tahminim benim Esenyurt'un gururu Sami Zayn olacak. Neden mi? Chad Gable burada kazanmalı mı? Bence kesinlikle kazanmalı bu arada. Ama tahminim Sami Zayn. Neden? Çünkü Otis ucuna kadar geliyor, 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 geliyor bir şekilde. Ama eğer Chad Gable'a ihanet edecekse, yani o ya ihanet de denemez ki onu şimdi. Chad Gable zorluyor. Kötülüğe zorluyor bunu. Kötülüğe karşı yapılan şey ihanet midir? Chad Gable'ın gözünde evet, bu bir ihanet olacak. İşte burada bakış açısı çok önemli, biliyor musunuz? Burada var ya, sosyolojik bir şeye falan da döndürebilirim bu olayı. Yani villain mesela. Kötü adam neden kötü adam? Onun gözünde kendi yaptığı şey belki de doğru. Saf kötülük yapan adam ayrı. O harbiden kötüdür yani. Ama bazıları ya burada Chad Gable kötü abi. Kimse kusura bakmasın. Chad Gable burada egoist. Chad Gable burada benim kemerim diyor. Ben bu kemeri alacağım diyor ve <clears throat> Otis Alpha Akademi bu yönde itiyor yani. Bana yardımcı olacaksınız, bana kazandıracaksınız diye. Şimdi ya olmazsa? Burada bir artık böyle bir şahlanış, bir kalkış, bir uyanış olursa Otis'te Sami Zayn kazanacak. Onun dışındaki çoğu şeyde ben Chad Gable yazarım aslında. Ya bu maç gerçekten zor. Tahmin yapması zor bir maç. Chad Gable'ın kazanma ihtimali var. Hatta yüksek. Ama Otis'e bakıyor her şey. Otis burada Chad Gable'a bir şekilde, ya bana şöyle geliyor. Chad Gable'a ihanet etmeyecek Otis. Chad Gable'a kazandırmaya çalışırken eline yüzüne bulaştırıp Sami Zayn kazanacak. Ben tam olarak bundan bahsediyorum. O yüzden Sami Zayn yazdım zaten. Yani Chad Gable'a saldırdı, kazandırmadı değil. Yardım etmeye çalışırken eline yüzüne bulaştıracak. Ve galiba arkadaşlar Clash at the Castle sonrası Raw baya güzel olacak. Uncle Howdy geri sayımı da başladı, bunu da söyleyeyim. Burada da mesela bu hikayede çok güzel bir dönüşüm izleyeceğiz gibi geliyor bana. Sami Zayn'in bir kere daha kazandığı bir maçta, hatta Otis'in eline yüzüne bulaştırdığı yardımla kazandığı bir maçta Chad Gable'la Otis arası iyice gerilir. Chad Gable öfkelenir. Raw'da canına okumaya kalkar. Otis bunu döver falan, bir şeyler olur. Orada bir şeyler olur işte. Ben o yüzden Sami Zayn diyorum ve bu maçı 10 üzerinden 8 8 bekliyorum, evet. Yükselteyim mi diye baktım da. <laughs> Geldik iki ana kemer maçından ilkine. Şimdi hangisi main event olacak diye hep söylentiler vardı.
Ben genelde biliyorsunuz main event olacağını tahmin ettiğimi en sonunda bahsederim. O yüzden burada bu main event olmayacak bence. Cody Rhodes, Undisputed WWE şampiyonu. AJ Styles'a karşı. Cody Rhodes. Öyle söyleyince bir dakika virgülsüz söyledik gibi oldu, olmadı. Undisputed WWE şampiyonu Cody Rhodes AJ Styles'a karşı. Heh, böyle söyleyince daha iyi oldu. <laughs> Bu maç bir I Quit maç. Bazı insanlar I Quit maçın ne olduğunu bilmiyorlarmış. Bu arada onu görmüş oldum. Videolarda, yayınlarda soruluyor. Yani kaybeden gidecek mi? Hayır arkadaşlar. I Quit demek o değil burada. I Quit maçı biri birini pes ettirecek. Pes ettirecek ve ağzından I Quit duyacak. Yani şu tap diye bir şey yok. Yani istediğin kadar bunu yap. Ağzından I quit'i duyman lazım. Birinden biri ben pes ediyorum diyecek. I quit. Ve bunu hikayede şeye çevirdiler. İşte Cody Rhodes şey AJ Styles biliyorsunuz ki ben emekli oluyorum diye çıktı. Fake attı Mark Henry gibi, çok tatlıydı. Ya en azından Cody Rhodes'un bir şekilde artık böyle işin içine hikayesini de falan karıştırdı. Bak orada denedim, yapamadım. Şimdi gelmek istiyorum Cody sana ama bana izin vermiyorlar. Tamam dur ben de emekli olayım madem diyerek fake atıp sana seni zorlayayım ben dedi. Çünkü bakın hatırlıyorsunuz. Takım elbisesiz bir Cody Rhodes gördük biz geçen hafta SmackDown'da. Bu önemli bir detaydı. Neden? Çünkü artık öfkelenmiş. Bu güzel. Takım elbisesiz Cody Rhodes'a artı bir veririm her zaman. AJ Styles onu zorladı, itti. Bu maça itti yani ve o da Cody dedi ki tamam maç yaparız ama I quit alacak. Şimdi burada rakibini pes ettirerek yani ne bileyim submission hareketiyle pes ettirebilirsin, I quitletebilirsin. Ya da bambaşka bir şey yapabilirsin. Özele çevirebilirsin olayı. Ha, ucu çok açık. I quit maçların ucu çok açık. Bu maç bence yarım saat rahat sürebilecek bir maç. Bak bu maç yarım saat sürer işte. Sürer, bir şekilde I quitletebilirsin. Çünkü öyle kolay kolay I quitletilmez. Öyle söyleyeyim. I quit maçlar her zaman kısa sürmez. Her zaman da I quit maç izlemezsiniz. O da güzeldir. Tadını çıkarın. Keyifli olacaktır. Cody ile AJ Styles zaten çok iyi güreşçiler. Çok da iyi bir maç olacaktır. Ben bu maçı 10 üzerinden 7 bekliyorum. Nasıl ya? Ana kemer maçı. Deminki Intercontinental daha mı çok bekliyorsun? Evet. Evet, daha çok bekliyorum o maçı. Onun hikayesi daha çok ilgimi çekiyor. Ben WWE'den neden daha çok keyif alıyorum diğer promotionlardan, diğer güreş şirketlerinden? Çünkü hikayeyi daha çok değer veriyorlar. Hikayeye daha çok önem veriyorlar. Bu da benim için güzel bir şey. Ben Sami Zayn, Chad Gable hikayesini Cody AJ hikayesinden daha çok beğeniyorum. Daha çok takip ediyorum. Daha çok ilgimi çekiyor. O yüzden o 8, bu 7. Şimdi maçı kim kazanır? Buraya geldik. Cody Rhodes'un gerçekten bu maçı kaybedeceğini düşünen biri var mı acaba? Mesela yazabilir mi? AJ Styles Cody'yi yenecek. Yazabilir misiniz? Yaz bakayım aşağı göreyim. Ama harbiden yazdım mı lan bunu? Sırf trollüğüne yazdığını biliyorum. Ben Cody Rhodes'un bu maçı kaybedeceğini düşünmüyorum. Cody Rhodes.
Tak. Yazdım. Cody Rhodes bu maçı kazanacaktır. Ben bu maçı Cody'nin kazanacağını tahmin ediyorum. Tahmin etmeye geç, bu olacaktır. Bu kaçınılmazdır. Ya bir şekilde zaten Rock'tır, Roman'dır, bunlarla ilgili bir şeyler olacak ileride ama ya bir şey diyeceğim. Mesela Rock'la Roman hiç Cody'ye karışmasa. Olmaz ama çünkü Rock giderken dedi ki Cody sana geleceğim. Ve bence de bu olması gerekiyor. Rock'la ilgili de bir haber var da neyse dur onu bundan önce mi sonra mı atmışımdır bilmiyorum videoyu. Ben bu maçı Cody'nin kazanacağını düşünüyorum. Güzel bir maç bizi bekliyor. Ring içi olarak tatmin olacağımız bir maç bizi bekliyor. Ancak çok uzun uzun, ya farkındasınızdır, bu Premium Live Event'te uzun şeyler söylemiyorum. Yani Main Event'te daha uzun söyleyeceğim büyük ihtimal. Bana göre Main Event tabii ki. Göreceğiz. Ben bu maçı 7 bekliyorum. Cody Rhodes'un kazanacağını tahmin ediyorum. I quit letecektir. AJ Styles nasıl I quit diyecek onu merak ediyorum ama. Şimdi geldik. Kesinlikle main event olması gereken maç. Lamı Jimmy yok. İskoçya'da bir Premium Live Event yapıyorsanız, Drew McIntyre oraya şampiyon gitmiyorsa, ana kemer maçındaysa öpe öpe bu maç main event olmak zorunda. Tamam, şimdi bir dakika. Damian Priest'le Drew McIntyre'ın hikayesi. Bir şekilde Damian Priest şampiyon olmadan önce Seth Rollins zaten şampiyonken, Drew McIntyre'la feud'u varken, Drew McIntyre WrestleMania'da Seth Rollins'i yenmişken Drew içindeki o CM Punk nefretini durduramadı ve CM Punk'a salça oldu. CM Punk da saldırarak cash-in'e sebebiyet verdi. Damian Priest geldi, cash-in'i yaptı, Drew'dan kemeri aldı. Drew'un kemer sevinci 5 dakika falan sürdü. Damian Priest Drew'u yendikten sonra artık onların da aslında feud'u başlamış oldu. Drew McIntyre bir şekilde CM Punk'la mevzulara girdi, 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 laflaştılar, konuştular. Baya baya gerildiler. Ve bir yerden sonra Damian Priest'e döneceği belliydi Drew McIntyre'ın. Dedi ki ben bu kemeri alacağım. İskoçya'da zaten bir Premium Live Event yapıyorsanız dediğim gibi demin Drew oraya ya şampiyon gidecek ya da şampiyon olacak. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi bu maçı ben diğer maçların hepsinden daha çok önemsiyorum. Daha çok merakla bekliyorum. Çünkü burada kemerin kaderi söz konusu. World Heavyweight kemeri Seth Rollins'teyken güzeldi. Başları tatlıydı. Her yerde maça çıkıyor, bilmem ne yapıyor falan, okey ama hiçbir şekilde bana ana kemer hissettirmiyordu. Seth Rollins'e çok büyük saygı duyuyorum. Kendisine çok büyük sempati besliyorum. Gerçekten çok önemli bir figür. Ama ondan kemer Drew'a geçti. Hemen de Damian Priest'e geçti ya. Şu an kemer ya bana ana kemer gibi zaten hissettirmiyordu. Şimdi artık dibi gördü bende. Ya abi, Günther dediğiniz adam King of the Ring'i alıp elinde taçla Damian Priest'in karşısına çıkıp dedi ki benim elimdeki bu taç senin kemerinden daha prestijlidir. Haksız mı? Şu an itibariyle söylüyorum. İşte burada da bir adam lazım bize. Bize bir adam lazım ki bu kemer, aa bak ana kemer, evet. Ben artık inanıyorum. Bak hazır Roman tepelerdeydi. Hiçbir şekilde bu kemer başka bir kemer ana kemer gibi hissettirmeyecekken Roman'dan gitti ya Cody ile. Birazcık durulduk ya böyle hani. İşte burada şimdi şans geldi ayağınıza.
Şans geldi derken adamlar yaptı zaten de bunu. <laughs> Burada Drew McIntyre kesinlikle ama kesinlikle şampiyon olmalı bence. Ben burada her zaman böyle şey izlemem. Bir taraf kazansın diye izlemem. Burada mesela hiçbir maçta öyle çok yani evet, Chad Gable'ı isterim kazanmasını ama burada Drew McIntyre'ın kazanmasını istiyorum çünkü burada keyif önemli. Burada zevk önemli. Burada bu kemeri taşıyacak adamdan keyif almamız lazım bizim. Damian Priest'ten ben keyif almıyorum. Damian Priest çok zorlama geliyor bana. Damian Priest'in zaten bir geçiş şampiyonu olacağını başından beri söylüyorum. İşte vakti geldi. İskoçya'da kendi seyircisi önünde Drew McIntyre Damian Priest maçını ben 9 bekliyorum. Neden? 8 yazacaktım, 9'a çıkardım. Neden? CM Punk faktörü. Önce tahminimi yazayım. Ne olursa olsun bu maçta bir şekilde CM Punk görünür mü, görünmez mi maça karışın bilmiyorum. Bu maç Drew McIntyre'ın şampiyonluğuyla sonuçlanmazsa eğer hayal kırıklığı olur benim için. Gerçekten hayal kırıklığı olur. CM Punk karışsın karışmasın. Bak bir kere daha söylüyorum. Daha önce bunu yaptılar. Bir kere daha yapacaklarını zannetmiyorum. CM Punk bir şekilde İskoçya'da görünürse yine de bu maça karışırsa bile ben Drew McIntyre'ın şampiyon ayrılacağını düşünüyorum. Drew McIntyre şampiyon ayrılacağını geç. Abi daha önemli olan ne biliyor musun? Şampiyon ayrılmalı. Şu kemer artık bir ana kemer gibi hissettirsin. Bazı kişiler vardır tabii. Drew McIntyre gelince ana kemer gibi çok da hani şey olacak mı? Evet, bence olacak. Çünkü neden mi? Drew McIntyre'ı siz bu potaya soktuğunuz andan itibaren CM Punk faktörü var. Günther faktörü var. King of the Ring kazanmış. SummerSlam'da rakibini bekleyen bir Günther var. Çok önemli şeyler bunlar abi. O yüzden ben Drew McIntyre'ın şampiyon olacağını tahmin ediyorum. CM Punk gelir mi gelmez mi, bu çok kritik bir soru. Bunu daha önce konuştuk. Bir yayında mı konuşmuştum, videoda mı konuşmuştum? Ya burada İskoçya'da kendi seyircisi önünde bir bırakın tadını çıkarsın Drew McIntyre. Ondan sonra Raw'da mesela gelsin. Ama CM Punk burada gelirse benim için daha tatlı olabilir. Bir kaba CM Punk karıştı belki mesela. Bilmiyorum ne olur. Yani güzel olabilir. Tatlı olabilir. Ama ne olursa olsun Drew buradan şampiyon ayrılacak. If Drew loses, we riot. Bak bir kere daha söylüyorum. <laughs> O kadar değil de. Ya şimdi diyecekler bak bana şey diyenler vardı. E ne oldu? Önceki Clash at the Castle'da Drew kazanamadı. Arkadaşlar o zamanki Clash at the Castle 1 İskoçya'da değil Galler'deydi. 2 3 oldu bu arada <laughs> yanlışlıkla. 2 Rakip kimdi abi? Daha önce de söyledim bunu. Rakip kimdi? Roman Reigns. Roman Reigns. Drew Damian Priest yapamadım. Roman Reigns, Damian Priest. Yani bak Damian Priest, Roman Reigns.
Bu faktörü unutmayın abi. Bu sefer İskoçya'da ve rakip de Roman değil. Hani onu da söyleyeyim yani. Benim bütün tahminlerim bunlardı. Bir kere daha hatırlatıyorum arkadaşlar, bu hafta full YouTube'dayız. Perşembe günü Clash at the Castle simülasyonu, Cuma günü SmackDown canlı yayını, Cumartesi günü Clash at the Castle direkt izlediğimiz canlı yayın. Wow. Perşembe günkü yayın geç olur. Diğerleri muhtemelen saat 8 gibi falan olur. Yani 9'da başlayacaksa SmackDown, Clash at the Castle gibi 8'de yayın açarım. Clash at the Castle yayını zaten 8'de açarım. 2 saat kick-off olacak, bırakın abi. Countdown oldu gerçi adı artık. 2 saat izleyemem ben. Zaten çalışıyorum 7'ye kadar. 7'den çıkacağım anca 8'de yayın açarım. 8 gibi. Akar gideriz ondan sonra da. Zaten Kurban Bayramı arifesi olacak Clash at the Castle. Sonra da bayram. Herkese de şimdiden iyi tatiller dileyim. <laughs> Yani Cuma günü çoğu kişinin tatili. 9 günde Kurban Bayramı tatili vardı. Biz özel sektörde, bizde olmuyor. Ben sadece 2 gün tatil yapacağım. Öyle yani. 2 gün tatilde de burada olup video yapacağım. Başka bir şey yapmayacağım yani. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Clash at the Castle umarım güzel olur. Clash at the Castle'dan sonra artık yaza giriş yapıyoruz. Money in the Bank, SummerSlam bakacağız. Bay bay.